Tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash of Royal oynuyoruz. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar alt kısımdan bir like tuşuna basmanız benim için çok yeterli olacak. Bir de e, abone ol tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni kanalım için arkadaşlar bugün arkadaşlar bu ne hız Buğra diyeceğinizi tahmin ettiğim bir kutu açacağım. Süper büyülü sandık açıyorum. Arkadaşlar bir tane açtım süper büyülü sandık. Ee, açtım bakın daha dün, yani eski şey hesabımı hesabımı sildim. Bakın daha dün açtım. Bakar mısınız yani dün dört seviye oldum arkadaşlar. Büyülü sandıkla beraber. Büyülü sandıkla beraber işte prens geldi. Bunların güçlendirme, seviyelen, seviye arttırma kartları geldi. Ve yıldırım büyüsü çıktı. Beni gerçekten yıldırım büyüsü çok fazla şaşırttı. Ee, bir de ne şaşırttı? Başka bir şeyler şaşırtmış olabilir. Evet onu hatırlamıyorum. Her neyse arkadaşlar. Şimdi yani ne hız ya bu abi, ben hala anlıyor değilim yani. Ne hızı bu? Diyeceğiniz ee, bir şey açacağım. Kutu yani. Şey dediğim kutu, evet. Ee, fesat anlamayın. Abi süper büyülü sandık ya. Açsam açmasam hala şu an şey yapıyor değil. Ne bileyim. Yani abi kim ilk videosu için süper büyülü sandık açmış yani? Bana bir örnek gösterin. Açayım yani. Hadi neyse abi. E, hemen sabırsızlıktayım şu an. Sabırsızlık içerisindeyim. Dilim damağım yani kurudu. Konuşamıyorum. Abi açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Klasik altın. Goblinler. O okları yükseltme geldi. Silahşör. Şövalye onun Valkür'e de geldi yükseltme. Oha. Abi yıldırıma da yükseltme geldi. Goblin fıçısı. Of. Aslında çok iyi denilmez. Ama bence gerçekten idareli bir şekilde kullanılırsa çok daha iyi olabileceği bir şeydi yani. Birincisi ben hemen şunları bir yükselteceğim. Abi bir Valkür'ü yükseltelim. Valkür dördüncü seviye oldu ya. Of, mükemmel abi. Ve biz bu Valkür'ü hala yükseltebiliriz de paramızın yarısı gideceği için. Şimdi yıldırım büyüsünü kullansam bakalım. Hmm, aslında yıldırım büyüsü değil de yine Valkür harcayacağım ya. Aynen. Valkür, Valkür beşinci seviye oldu abi. Abi bunu da yükseltelim. Silahşör müydü bu? Aynen şövalyeymiş, pardon. Abi şövalye yani şu an acayip şaşkınım. Manyak gibi şeyler çıktı içinden. beşinci seviyede olduk arkadaşlar. Arkadaşlar e, sa dün sabah, dün akşam pardon, e, bir video çektim ilk bölümüne. Fakat çekmemiş abi, sinir oldum. Abi videoyu çekmemiş, sinir oldum. Vallahi sinir oldum. Sonra tekrardan işte dedim bugün video çekeyim. Çekiyor yani şu an eminim. Abi şu an çok mutluyum ya. Vallahi o kadar çok mutluyum ki. Bir saniye devi yükselteceğim. Gitti paramızın yarısı abi.
Aynen yarısı gitti. Şimdi arkadaşlar bir de büyülü sandık açalım. Bakalım büyülü sandığın içinden ne çıkacak. Evet, klasik altın çıktı. Az altın ama. Mızraklı goblin, goblinin şeyi çıktı. Valkür. Evet. Bombacı. Alev topu. Abi alev topu güçlendirmesine ihtiyacım var zaten. Of, şövalye yine güçleniyor ve goblin kulübesi. Fıçı da yükseldi abi. Abi fıçıyı da yükselt. Abi fıçı fıçı. Yetmiyor ki. O zaman dur, şuradan çevirebiliyorduk diye hatırlıyorum ben şeyleri. Aynen. beş yüz hatırlamıyorum da şu altmışı verelim. Bir tane de altmış verelim. Tamam, güzel. Fıçıyı harcayalım. Nerede o fıçı? Bunu da bir yükseltme yapalım. Abi manyak bir şey. beşinci seviye oldu ya. Fıçı iki oldu. Aynen. Başka ne var abi? Bunu da yükseltmesi varmış. Bunu da yükseltelim. Bu sırada arkadaşlar e, klanım açılı. Klan açtım arkadaşlar bugün. Kardeşimle hatta savaş bile yaptık bugün. E, klanıma gelmek isteyen arkadaşlar gelebilir. Evet, kardeşimle savaş yaptık. O benden daha önceden oynadığı için beni yendi maalesef. Aa, iyi oynadı çünkü yani. Hani onun kadrosu zaten şu alıyor. Şu ve şu direkt kesin bitiriyor şunlar. Ee, öyle geçti yani. İki kere, iki kere maç yaptım. Yine üç bir oldu. Ee, şimdi arkadaşlar klana nasıl girmek için, yani nasıl bulabileceğiniz için hemen ara kısmına geliyoruz. Buradan mister Space yazıp e, aramanız yeterli olacak. Zaten ilk mister Space yazdığınızda benim klanım çıkıyor buradan. Buradan hemen otomatikman katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım hani neler olacak, neler yaşayacağım. Yine tekrardan çok merak ediyorum yani. Abi çok heyecanlıyım, ne bileyim yani. Ya dün bugün iki yani hani iki tane dev büyülü sandık, ne dev büyülü sandık, vallahi kafam karıştı şu an. Bir saniye ne açmıştım ben? Evet abi, e, süper büyülü sandık açtım ve şu an hani acayip şeyim. Neyim? Acayip konuşamıyorum işte. Bir tane daha büyülü açayım. Hadi bir tane daha büyülü açmayacağım. Vazgeçtim. Açmayacağım büyülü abi. Abi büyülü açmayacağım bir tane, bir tane daha. Bir tane daha açmayacağım evet, büyülü. Savaş yapacağım abi kadroyu. Dur ama şuradan değişiklikler yapmam lazım birazcık. Şimdi şu ikinci kart şeyini bir değiştirelim ya. İkinci kart e, destesini bir değiştirelim bakalım. Buradan arkadaşlar Goblin fıçısını yerleştir. Fıçıyı bir yerleştirelim şuraya. Aa aynen abi. Yok, prens kalsın be. Prens gitmesin. Prens hepsinde kalsın. O fıçıyı nereye alacağız biz? Goblin fıçısını kullan. Şu ok yerine al abi. Başka mızraklı bir kullan. Şuraya al.
Başka bakalım şöyle bir. Bunu kullan buraya. Tamamdır abi. Şimdi savaşa gidelim bakalım. Hadi bakalım abi. Tum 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 tum. Hemen arkadan böyle. Hemen abi bunları gönder mızraklı goblinlere. Hadi, aa aldılar bile. Biraz biriktir abi, iksir biriktir. Hadi hadi. Aa gidiyor vallahi, bunlar gidiyor. Bunlar alacak gibiler. Almadan geri gelmeyin oğlum. Oo hallettiler oğlum bunları şu. Oo vay anasını. Abi ilk kuleyi almıştık neredeyse. Buradan prenses gönderirim. Ee, abi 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 hadi abi hadi abi. Abi biraz birikti iksir. Aa bunu patlattım buradan. Bu gitti. Prens göndersek buradan. Aldı. Tamam. Bizde bu. Aa şerefsiz patlattı orayı da. Bekle şimdi ben ne yapacağım, senin ağzını ettim. Bekle. Hadi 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 hadi. Tamamdır. Şimdi manyak oldu abi. Git bakalım mızraklı. Git git git. Mızraklar öldürür bunu direkt. Bir tane de buradan şunu atsam ağzına ederler gibi. Ağzınıza ederim alırsınız eğer. Ederim. Yapma. Götüm. Az. Buraya bunu bir göndersek abi. Aldık be. Lan çok bir de Asyaları almış. Aa yok, Asya klanındaymış şey. Abi manyak aldık yalnız ya. Of. Öyle manyak aldık ki. Abi doksan beş öbür arenaya geçiyorum arkadaşlar. Sadece beş kupa kaldı. Bir tane daha savaş yap arkadaşlar. Artık ikinci arenaya da geçeceğim bu videoda. Hadi abi. Biraz dolsun. Tamam, bir tane daha dolsun. Tamamdır. Aldılar bile lan neredeyse oğlum. İlkini aldılar bile. Bu şey gönderelim ya. Mini Pekka, Mini Pekka'yı alıyor bunları.
Of dehşetler abi şu an. Şu kuleyi yerleştirsek. Pekka, bunların Pekka'sı değilmiş. Hadi bakalım oğlum çıkın hadi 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 hadi. Hadi lan hadi. Hadi abi hadi abi hadi abi. Bir tane daha fıçı göndersem fıçı. Evet fıçı göndersem alır fıçılar. Aa şerefsiz aldı. Aa biz de aldık. Oğlum sizde prenses prens varsa prenses nereden çıktı? Bizde de prens var yani. Birader anlatabiliyor muyum? Buradan mini Pekka'yı bir yollasa. Şu mızraklılar bayağı iyi işe yarıyor ya. Aha ağlıyor. Ağlama yavrum ağlama. İşte yani her neyse abi var ya manyak yendik yalnız ya. Manyak yendik bence. Adam bir tane aldı, biz üç tane aldık, manyak yendik ve artık bence ikinci arenaya geçmiş olmamız lazım. Niye geçemedik? Abi ikinci arena ne kadar istiyor? Allah belanı dört yüz istiyormuş ya la. Son bir tane daha savaş yapalım arkadaşlar, o zaman büyük ihtimalle geçemeyeceğim ya. Çok üzücü ama geçemeyeceğim sanırım. Bilmiyorum abi, geçebilecek miyim geçemeyecek miyim? Buradan bir dev göndersek abi. Aa bitti bile. Abi aldık bile abi biz. Fıçı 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 anında fıçı göndersek. Of baksana abi çok kısa sürede indiriyor ya. Abi nasıl yükseltme geldiyse artık bize. Manyak bir yükseltme geldi abi. Hop. Cadı gönderdi. Anca cadı gönderiyor. Anca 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 cadı anca. Gel teke tek gel lan. Teke tek gel. Teke tek gel. Hadi. Okay. Spice. Mucuk. Bye Spice. Abi şu mızraklı goblinler ve bu fıçılar var ya manyak iyiler ya. Aa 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 patlatamadı ki. Aa aa. Fıçı git fıçı. Fıçı alırsın, almadan gelme fıçı. Fıçı almadan gelme fıçı. Fıçı al onları fıçı. Allah belanı vermesin fıçı. Oğlum illa bir prensi göndereceğim deme fıçı. Fıçı Allah belanı vermesin fıçı senin. Fıçı vermesin Allah sakın belanı. Vermesin Allah belanı.
Abi fıçı Allah belanı vermesin. Sonra ver ver, evet. Git bakalım kule, git bakalım kule, git bakalım kule. Bu iskelet ordusu çok manyak saldırıyorlar ya. Alır bu minik şerefsizler. Bizde bu. Tamamdır. Artık kaçamazsın. Sen onu al, ben de bunu alayım. Fıçı git fıçım. Fıçı git fıçım. Fıçı git kıçım. Fıçım. Hadi fıçım, hadi fıçım. Aldık abi be. Üçünü de aldık. Aa! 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 İyi oyundu aslında da burayı ben montajlasam neyse boşver. Aa, girsin işte. Manyak aldık abi bence ya. Oo, dehşet. Vallahi ağzına sıçtık bence oyunu. Manyak oynadık. Ben size söyleyeyim, acayip iyi oynadım. Ego tavan şu an. <laughs> Her neyse. Ee, arkadaşlar abi iki tane açtım yani siz de bir like ve bir aboneyi çok görmeyin. Ee, başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ha bir de klana gelmek isterseniz demek e, dediğim gibi klana gelebilirsiniz. Açık klanımız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.